Selam çok değerli arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Evet, bu bölümde Squeak karakterini dünyada ilk yapan YouTuber, rank otuz beş yapan YouTuber'ın, yani Y D'nin, yani Y D'nin maçlarını izleyeceğiz. Şimdi ilk başta dilerseniz şu anda canlı olarak bakalım. Hakikaten de rank otuz beş yapmış mı? Yapmışsa da şu anda kaçıncı sırada? Hemen yeni karakteri bulalım. Şurada buzlu bir karakterimiz. Evet, gördüğünüz gibi bin iki yüz elli kupa yaptı. İlk başta şu birinci olan arkadaşımız yaptı. Sonrasında Y D yaptı, Y D yaptı. Sonrasında Trevor yaptı. Şimdi e, sonrasında şöyle yapayım, hani videoya geçmeden önce kanalı bu. <laughs> Biliyorsunuzdur zaten. Ben yine de göstereyim. Ama abone değilmişim buna. Abone olmam lazım. Aboneydim normalde. Ne ara çıktım bilmiyorum. Güzel, ben videolarını gerçekten takip ediyorum. Takip ettiğim iki üç kişiden bir tanesi bu arkadaşımız. Sevdiğim bir arkadaşımız. Geçen de Stu'yu ilk yapan YouTuber diye bir video çekmiştim. O zaman çok izlenmiyorduk. iki bin falan izleniyordu. Bakalım bu nasıl bir tepki görecek? Nasıl bir reaksiyon alacak? Ee, bir de şöyle, abi sen niye yapmıyorsun diye düşünenler, söyleyenler olacaktır. Sen niye kasmıyorsun diye. Şimdi sol aşağıda açılmamış savaşçılar yazıyor. En aşağıda. Şimdi şu an gördüğünüz gibi bu savaşçı koyu ve de açılmamış savaşlar. Yani bu savaş şu an bende yok. Dolayısıyla ben bunu şu anda oynayamam. Sadece deneyebilirim. Denediğimde de kupa kasamam. Ama bazı arkadaşlar anlamıyor. Onlara buradan bir daha söylüyorum. Şu anda bu savaşçı bende açık değil. Dolayısıyla bu savaşçıyı oynamamın imkanı yok. Leon'un yanına geldiği zaman o zaman oynayacağım. Zaten kanalı takip eden arkadaşlar görecektir. Ee, hesabımda ilk defa görecek arkadaşlar için yine göstereyim. Bayağıdır kupa kasmıyorum. Ee, yeni sezon geldikten sonra tekrar kırk bin kupa yapıp bıraktım. Hesabımız bu şekilde. Belli karakterleri rank otuza kadar çıkarttım. Sonrasında bu, bu karakterlerimizi şurada bıraktık. Ama daha da fazla kasmam gerekirdi. Yani çok daha fazla rank otuz yapabilecek olduğum karakter var açıkçası. Şimdi dilerseniz maçlara geçelim. Karakteri çok hoşuma gitti. Karakter hakikaten güzel. Maçları da izledim. Bu arkadaşlar videoyu izledim. Yalan söyleyeyim. İlk defa şu an e, maçlarını videoda izleyecek olduğum videoyu izledim. Ama bir daha izleyeceğiz. Çünkü hoşuma gitti. Hani bir bakayım dedim yayınlanmış mı videoyu. Tam izlemedim, bir saat önce yayınlanmıştı. Çok güzel oldu. Maçı çok nadir durdururum veya durdurmam. Çünkü geçen bir videoda hiç kimsenin hoşuna gitmemiş. Neredeyse bayağı bir çoğunluğun. Sürekli Colette'le dondurup bilgi veriyordum ama orada e, hangi hareketi yapıyor diye <laughs> o çok hoşuna gitmiş bazı arkadaşlarım. Bu maçta bu şeyde zaten dondurma yapmayacağım. Bu arkadaşlarımız normal maç oynayacak. Biz de izleyeceğiz. Başlattık abi. Squeak karakteri attığı zaman belli bir alan içerisinde hasar veriyor. O alana giriyorsanız hasar alıyorsunuz. Onun dışında atmış olduğunuz atış bir oyuncuya değdiyse o oyuncu bu hasarı taşıyor. Arkadaşlarına doğru yaklaşırsa onlara da değme ihtimali artıyor.
Güzel bir karakter yani. Ve duvara da vursa oraya da vursa belli bir alanı gerçekten kontrol edebiliyor. Orayı ittirebiliyor açıkçası. Güzel, çok güzel. Yani tam bir gizemli savaşçının özelliği gibi. Tam gizemli yani hakikaten. Yani az bir şey daha şey olsa efsanevi olabilirdi. Süperi de çok güzel. Birazdan süperini de göreceğiz. Şimdi maça odaklanacak olursak kimler ne almış? Yoshi ve Cursed var. Yoshi Tara almış. Max, Cursed Max de almış. Y D'de yeni karakter var. Squeak. Şimdi ultisini doldursun. Ultisini zaten göreceğiz birazdan. Bu karakterin hani en güzel yanlarından bir tanesi dediğim gibi altmış olduktan sonra atışı ya onun içerisinde durup hasarı alacaksınız ya da ondan kaçıp o hasarı almayacaksınız ama kaçtıktan sonra da koridor sizin aleyhinize geriye doğru ittirilmiş oluyor. Mesela bak şu anda süperi attı. Süper attıktan sonra patladı. İki tane, yani o süperden patlayan parçaların iki tanesi denk geldi orada Emze. Bir tanesi bin iki yüz mü bin beş yüz mü ne vuruyor zaten. İkisi de denk geldi, geldiği için öldü. Sağda Rico, solda Emz var. Şu an bayağı defansa doğru sıkıştırdı rakipleri. Oradan çıkamıyorlar. Ve gördüğünüz gibi Y D'yi oradan aynı Spike savaşçısını kullanır gibi rakipleri görmesi bile alanının içerisine sokmaya çalışarak güzel yerlerden güzel delikler kendine bularak atışlarını atıyor. Şu anda hakikaten bayağı bir zorlamış durumda sağ solu. Orada güzel bir Tara'nın ultisi geldi. Ortaya açtı ve golü attı. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Y D gördüğünüz gibi genelde ortaya doğru gidiyor. Atışı yapıyor, kaçıyor. Atışı yapıyor, kaçıyor. Ultiyi neredeyse doldurmak üzere. Trick shot mı atacaktı burada? Zannedersem öyle. Zaten Jesse orada bekliyordu gol atar mı diye. Gayet güzel. Bravo. Çok güzel oyuncu. Rakipler işte sekiz yüz elli sekiz yüz otuz kupa. Yani bir de bunlar arkadaşlar hani bayağı manyak oyunculara karşı yapıyorlar bunları. O da bayağı bir sıkıntı. Ee, şimdi <laughs> evet burada biraz sıkıntı bir gol oluyor. Abi şuraya bakar mısınız? Burayı bir daha göstereyim size. Bak tam topu tutacak, tutsa ölse sıkıntı yok ama daha tutmadan öldürüyor ya B'yi. Sanki cin atış yapıyor, ultiyle çekiyor adamı. Öyle bir olay oldu. Evet devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi rakipte de Squeak var. Ve attığı zaman yine aynı bizim Y D'de bıraktığı gibi bak hasarı taşıyor. Nereye gidiyorsa oraya götürüyor. Gerçekten güzel ayarlamışlar. Hani e, çok güçlü olsaydı veya nasıl söyleyeyim hani direkt olarak dengeleri bozsaydı, şu an bozuyor mu bilmiyorum ben. Çünkü e, çok fazla öyle oynayan arkadaşlardan veya yüksek kupaya kasan arkadaşlardan görmedim ama belki biz biraz daha bu hesaplaşma veya işte üç ve üç girdiğimizde göreceğiz. Öyle olsa bence şu attıktan sonra rakip o hasarı taşımasa, o hasar orada kalsa, sadece o çemberin içerisindeki zımbırtı oyuncuda kalsa Belki şey olabilir. Yani o çemberin içerisindeki zımbırt oyuncu da kalsın ama o çember olduğu yerde kalsın. Her zaman atışı attığı gibi. Belki o zaman çok iyi olsa bu karakter veya çok böyle şey olsa belki o şekilde bir iyi, iyileştirmeden değil de biraz daha kötüleştirme. Hani nerf diyorlar. Nerf yapılabilir. Ama şu anda gayet ideal bir savaşçı, öyle söyleyeyim. Rakipte iki tane Stu var. Solda Mortis. Snipe atmıştı zannedersem Mortis. Çünkü savaşmıyor. Bekliyor. Güzel. Tam o anı bekledi. <laughs> Güzel güzel. Rakipte gördüğünüz gibi iki tane Stu var. Biz yine savaşçıya odaklanalım. Bu videoda savaşçının özelliklerini, savaşçının oynayışını gördüğümüz için neler yaptığını biraz daha dikkat edelim. Y D bekliyor. Oraya attı güzel bir ultiyi. Bak ulti değdi yukarıdaki arkadaşa. Bayağı bir canını götürdü. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz seksen canı kaldı sadece ultiyle. Bir ultiyi daha bekletiyor ama ultiyi atmadan gol atacaktır zaten Yoshi. Güzel. Gayet güzel. Bundan sonraki maçlar biraz daha etkili. Çünkü burada çok şey olmadı. Ha, Stu da artık dönmeye başladı. Gördünüz mü bak, ultiyi attığı zaman gördünüz mü arkadaşlar? Bak şimdi. Her yerde patlamalar oldu. Yalnız pardon, ultiyi atmadan nasıl o kadar patladı? Ultiyi ilk başta attı. Ha çok özür dilerim. Ultiyi ilk başta attı ya bak. Ultiyi ilk başta attı. Bütün sağa sola parçacıkları da aldı. Normal atış attı zaten. Orada Tara'da ulti attı. Top geriye gitti. O da güzel. Ama rakipler öldüğü için geriye doğma süresi dört saniye. dört beş saniye. O yüzden golü de attılar bu şekilde. Bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maçlar biraz daha iyi olacaktır. King Yammis, Aselim, dokuz yüz altmış kupa zannedersem. Evet, rakipte Jesse, Lou ve Stu var. Stu hemen aksesuarını bıraktı. Ortada Jesse, sağda Lou, solda Stu var. Şimdi orada Jesse çok kendini göstermeyecektir. Y D de göster Aa, göstermeyecektir derken bir anda gösterdi. Çünkü Y D'nin geriye gittiğini anladı. Ama gördüğünüz gibi e, Squeak karakteri o kadar iyi ki rakip şeyde bile dursa, duvar arkası bile dursa içeriden zorlayıp daha da geriye ittirebiliyor rakibi. Bu da rakibi kesmeden sanki rakibi kesmiş gibi avantaja geçme durumu olabiliyor. Oraya güzel bir ulti. Bak ultinin güzelliğine bakar mısınız? O halde bile bak geldi. Lou'ya denk geldi. Hem Lou öldü hem de golü attılar. dokuz yüz otuz, dokuz yüz yirmi altı, dokuz yüz yirmi sekiz. Harika bir karakter. Evet, sağa doğru işaret atıyor. Bak Yoshi diyor sen sağa git. Çünkü solda Sandy. Sandy'ye karşı daha iyi oynadığını düşünüyor herhalde. Yani Max'in Sandy'ye karşı daha etkili olduğunu düşünüyor. Aa, bu, ya yo yo hayır hayır. Tara'nın aksesuarı Sandy'ye iş yapmaz. Sandy vurdu mu hepsini götürüyor. O yüzden sen e, şeye git dedi. Yoshi ilk başta onu anlamadım bakayım. Ben, ben dikkat etmedim bakayım. Hani Yoshi sola doğru gidiyordu da he he sağa geç dedi. Aynen güzel güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Çünkü Yoshi aksesuarı bırak, bıraktıktan sonra Stu pek bir şey yapamıyor. Şu anda aksesuarı bıraktı. Aksesuarlarıyla birlikte gidiyor. Sonrasında geriye çekilme durumunda kaldı. Gördüğünüz gibi Y D de ortadan zorlamaya devam ediyor. Orada kim vardı? Sandy vardı.
Şu an yanında Jim var. Jim'in çok az canı kaldı. altmış dört. altmış dört ama görüyorsunuz şu an harika hasar verdi. Onun da bayağı bir canı gidiyor. yüz doksan altı canı kaldı. Ne kadar karakterin ne kadar güçlü olduğunu bu şekilde de görmüş oluyoruz arkadaşlar. on üç kişi izliyor ve ultisine dolu Y D'nin. Şimdi gördüğünüz gibi solda Stu zorlamaya devam ediyor. Yine ortada Jim var. Sağda Sandy var. Şimdi ultiyi bıraktı. Her yer mayın oldu. Herkese neredeyse hasar verdi Y D. Süperi dolmak üzere mi gözükmüyor ama şu an belki süperi dolacaktır. Baya baya geriye ittirmeye ramak kaldı ki Curse'ün de orada canı gitti. Az biraz daha belki soldan zorlasaydı zaten canları azdı. Ya birkaç tanesi ölecekti ya da canları kalmayıp geriye doğru gideceklerdi. Ultisiyle beraber golü atmayı başardılar. Hani bu noktada riske girmiyorlar. Ultiyi atsınlar direkt olarak gol olsun. Çünkü bazen gol olmayabiliyor. Bazen adam doğuyor. Çok ucu ucuna denk geliyor. O yüzden riske girmeden attılar. Hep duvar arkası sağ sol sağ sol yaparak atışlardan kaçmaya çalışıyorlar ama gördüğünüz gibi Squeak, Squeak <laughs> yeni karakterimiz çok etkili. Duvar arkası, duvar önü her yerden vuruyor. Ama harika bir karakter. Kaç tane maç izlemiş olduk? Evet, bu zannedersem son maçta yani bin iki yüz kırk yedi ve bu şekilde bin iki yüz elli kupa yapmayı başardılar. Savaş topu haritasında, bu savaş topu haritasında hep bu karakterlere girdiler zannedersem. Max, Squeak ve Tara ile birlikte gayet güzel. Bu karakterimizin doğuda da çok iş yapacağını düşünüyorum. Hadzone'un da yine olabildiğince fazla haritalarında iş yapabileceğini düşünüyorum. Kuşatmada da yine kullanılacak bir savaşçı. Özellikle Spike etkisinin bu karakterde de yoğun olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten görünüşü de Spike'a benziyor. Çıkarken ama ben anlamıştım bunu yan hesabıma. E, tavşan gibi kulakları var yukarıda. E, aynı bir Spike'mış gibi atışı atıyor. Atışı attıktan sonra onun içerisindeki dikenler dağılıyor ya. Bir nevi Squeak karakterimiz de o şekilde. Atışı atıyor. Atışı nereye doğru atarsa oradan bir çember dağılıyor. Çemberin içerisine giren hasar alıyor. Ve rakibe değse de değmese de o havaya bile gitse, yerde bile dursa en sonunda çember dağılıyor. O şekilde hani nasıl söyleyeyim, Brock'un alevli yıldız gücü var ya, onu belli bir noktaya atarsınız bir iki defa, oradan rakip geçerken hasar alır, o yüzden geçmez. Bunda da öyle. Atıyorsunuz ve büyük bir çember var, içine girdim bin beş yüz hasar veriyor son seviyeye geldiğiniz zaman. O yüzden her haritada, her modda rahatlıkla kullanılabilecek bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Hesaplaşmada da belki dengeleri bozar. Bakarsanız e, artık Max Tick yerine e, Squeak Tick iş yapabilir. Çünkü hızlı da bir karakter, öyle hızsız da değil. Ultisi de dolduğu zaman çok iş yapabilir. Kalabalıkta bayağı etkili olabileceğini düşündüğüm bir karakter açıkçası. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş olalım. Bu videoda Stu savaşçısını ilk rank otuz beş yapan YouTuber yani Y D'nin maçlarını sizlerle birlikte izleyip yorumlamaya çalıştık. Güzel oynayan, güzel oynayan zaten e-sporcu arkadaşlarımız. Bunların üçü de. Ben Curse'ü de yine şeyden takip ediyorum.
E, Twitch'ten takip ediyorum. Yayınlarına denk geldikçe izliyorum. O da güzel bir arkadaşımız. Yoshi'yi de bazen denk geliyorum Twitch'te. Yine Yoshi'de izlemiş olduğum, izlemeyi, izlemekten keyif aldığım bir arkadaşımız. Evet, videonun burada sonuna gelelim. Umarız faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu izlemediyseniz daha önce, benden de izlediyseniz bu da bir kazanımdır. Belki önünüze gelmedi, belki denk gelmemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum artık yapmak size kalmış. Abone de değilseniz herhalde bu zamana kadar izlediyseniz olmuşsunuzdur bence, olmamışsanız da olursanız güzel olur. Bildirimlerin zilini açarsanız bildirimlerden hakikaten haberdar olabilirsiniz. Bazı arkadaşlar unutuyor. Onu da buradan söylemiş olalım tekrardan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.
I wonder what went wrong today. Eh? Why do I feel like I linger?